Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoya hoş geldiniz. Sizlere ikinci el oto alım satımında dikkat etmeniz gereken hususları anlatacağız.
Bakalım neler varmış, nelere dikkat etmeliyiz, nelere göre aracımızı almalıyız, onlara bir bakalım.
Evet, ikinci el araba almak çok zor bir iş. Bence çok zor. Araba satmak da çok zor, araba almak da çok zor.
Evet, bu zamanda özellikle piyasa çok karışık, insanlar çok karışık.
Temiz araba bulmaktansa temiz satıcı bulmak daha zor.
Evet, evet.
Ama e, arabalarımızda yani piyasada çok şeyler var yani. Kilometre düşürenler olsun.
Neler neler dönüyor, neler neler oluyor.
Çok çakallıklar dönüyor piyasada. İnşallah hayırlı satışlar gerçekleştirebilirsiniz. Evet, ikinci el oto alım satım bence aceleye gelmemelidir. Önce güzelce bir araştırma yapılmalıdır. Alacağınız araba hakkında güzelce bir araştırma yapın. Ondan sonra sahibiyle görüşmeye çalışın yani.
Evet, önce aracı sahibinden nokta com üzerinden buldunuz, beğendiniz, hoşunuza gitti, size göre olduğuna karar verdiniz. Aracın bir değişen boya bilgisine, hasar kaydı bilgisine bir ulaşın. Satıcı koyduysa ondan bilgi alabilirsiniz. Yine doğrulamak amaçlı siz de kontrollerini gerçekleştirebilirsiniz. Ee, kilometresinin de orijinal olup olmadığını sorun. Daha sonra gerekli sorgulamaları siz de yaparak başlayabilirsiniz. Aracın sahibiyle bir görüşme gerçekleştireceksiniz. Hemen telefon numarası yer alıyor. Aradınız. Telefonda sormanız gereken sorular, bir almanız gereken bilgiler nelerdir? Onlardan biraz bize Samet bahsetsin.
Araç sahibine telefonda bir takım sorular sorun yani. Çalışmayan herhangi bir özelliği var mı? Tuşlarında bozukluk olabilir, normal bir özellik olabilir. Çalışmayan bir özelliği var mı diye bir sorun. Aracın kronik sorunu var mı diye bir sorun. Araç kaç yıldır sizde? Neden satmak istiyorsunuz diye bir sorular sorun yani. Pazarlığa gelmeden önce aracı bir araç hakkında bir bilgi sahibi olun.
Araç sahibine kaç yıldır aracı kullandığına, kendinde ne zamandan beri kendinde olduğunu sorduktan sonra ona göre bakımını ne zaman yapmış, ağır bakımları ne zaman yapılmış, trigeri olsun, balataları olsun, yağ suyu olsun, bu tip şeyleri araç sahibinden sorup öğrenmenizde fayda var. Ee, bunun yanında ekstra olarak aracın fotoğrafına baktığınızda göremediğiniz ezik, çizik, göçük vesaire olabilir. Bunları da satıcıya sorarak teyit etmiş olabilirsiniz.
Evet, aracı mutlaka ekspertize sokacaksınız zaten. Ekspertize götüreceksiniz. Hatta içini silmediyse iki ekspertiz de yaptırabilirsiniz. Eks- ekspertiz yaptırmadan ikinci el araba almayın.
Şunu da belirtelim yine, ekspertizlerde de gittiğinizde iki farklı ekspere gittiniz diyelim. Bu eksperler biri size başka, diğeri başka sonuçlar sunabiliyor. Bu tip karışıklıklar olabiliyor. Genelde e, bilinen, tavsiye edilen bir ekspere giderseniz sıkıntı yaşamazsınız.
Telefon görüşmesi gerçekleştirdikten sonra aracın başına geldiniz. Aracın başına geldiğinizde güzel bir ışık olsun. Güneşte olması daha iyi bence. Karanlıkta bakmayın yani. Güneşte e, bütün lekeler falan daha iyi ba- bakabilirsiniz. Araç temiz olsun arkadaşlar. Araç pis olduğunda kusurları örtülebilir yani pislikten, ama aracı temizletin yani. Aracın temiz bir araca bakın. Arkadaşlar tramer bilgisini sorgulamak için elli altı altmış dörde büyük harflerle hasar boşluk S boşluk şase numarasından sorgulayabilirsiniz. Yani elli altı altmış dörde. Plakadan sorgulamayın, daha garanti olsun diye şase numarasını tercih edin. Her araçta bir tane var yani şase numarası. Değişen parçaları öğrenmek için parça boşluk, S boşluk, şase numarası ve kaza tarihini elli altı altmış dörde büyük harflerle gönderin. sekiz buçuk lira gibi bir ücreti var. üç dört mesaj, mesaj atacaksınız yani. Bu masraflardan kaçmayın. Araç alımı gerçekten zor bir iş. Masraf edin yani. Kafanız rahat olsun.
Evet, Samet bize bahsetti. İyi güzel hasar kayıtlarını öğrendik aracımızın. Ama ya bu adam kaza yapıp sigortadan değil de kendi cebinden yaptırdıysa. Bu da olabilir. Aracın başına geldim. İnternette göründüğü gibi mi değil mi? Ezi, göçü, çizi var mı? Hemen onlar için bir arabanın başında dolanıp bakabilirsiniz ilk olarak. Öncelikle kaputu açarak bir başlayalım hemen. Evet, kaputu açalım. Evet, kaputumuzu açıyoruz.
Arkadaşlar bu arada kendi arabam. Denemelik aracımız. Kanalımızın emektarı Toyota Corolla. Bir bak bakalım Karataş.
Evet, kaputu açtık. Bakıyoruz. Öncelikle aracın önemli aksamları nedir? Şaselerdir, podyelerdir, direklerdir. Bunlara bakmak lazım ağırlıklı olarak. Bu aracın üst kısmından tam olarak tabii ki gözükmez bunlar motordan dolayı. Ee, ekspertizde lifte kaldırıp altından bakmak her zaman daha sağlıklıdır. Ama siz ekspere gitmeden önce bir kendiniz bir bakabilirsiniz. Şu gördüğünüz, şu gördüğünüz evet, flash'ta da fayda var flash almakta.
Şöyle bir flash vereyim Karataş.
Karanlık kısımları görmek için. Hemen yakın girelim şuralara. Şu iç kısımlara bakın, herhangi bir bozukluk, gözünüze batan, fabrika dışında yapılan bir şey varsa zaten gözünüze çarpabilir. İyi bir işçilik varsa tabii ki bunu da fark etmeyebilirsiniz. Daha sonra eksperte bunlar çıkacaktır. Şu gördüğünüz podye kısımlarına bakabilirsiniz. İç kısımlardaki puntolar olsun, şu aracın vidaları olsun. Bunlara bir herhangi bir tornavida bir şey değmiş mi? Bakabilirsiniz aynı şekilde. Oynama var mı? Kaputun vidaları olsun. Aynı zamanda şu gördüğünüz M G S'ler olabilir. Bu M G S'lerde sonradan bir değiştiyse bozukluk olabilir. Buna da dikkat etmek lazım.
Evet, bir de hazır kaputu açmışken motorda herhangi bir üfleme, duman atma bir şey var mı? Bunun için bir araç sahibinden aracı çalıştırmasını rica edelim.
Hemen çalış çalıştıralım.
Çalıştırsın bir bakalım hemen. Bu arada aracı siz kendiniz de çalıştırabilirsiniz. Belki marşta herhangi bir sıkıntı olabilir. Bunu da belirtelim. Evet, aracımız çalıştı. Şu an motor soğuktur. Ee, biraz ısınmasını bekleyebilirsiniz. Bir, birkaç turlayıp ondan sonra bakabilirsiniz. Tamam, yeterli Samet. Gördüğünüz gibi şu çubuğu, yağ çubuğunu çekerek buradan duman atan araçlar olabilir. Buna siz kontrol edebilirsiniz. Daha sonra şu üst kapağı açarak bakabilirsiniz ama buradan yağ atabilir bazı modellerde. Ona da dikkat edelim. Aracın arka egzoz kısmından da duman atıp atmadığına bakabilirsiniz. Aracın aynı zamanda ön, ön kısmının haricinde kapıları açıp aynı şekilde bakabilirsiniz. Şu megeslerin düzgünlüğü olsun. Ona dikkat, onu dikkate alarak bakabilirsiniz. Aynı zamanda şu gördüğünüz lastiklerini de sökerek buradaki puntolara da dikkat edebilirsiniz. Şu an sökmeyelim. Samet bize ters ters bakıyor oradan.
Kardeşim.
Araç sahibi de bu konuda sizi belki şey yapabilir, uyarabilir.
Uyarabilir yani. Eksper baksın derim yani. Sen ne anlarsın diyebilirim.
Tamam, o, o kısmı ekspere bırakıyoruz. Yine eksper bakar. Hemen şuradan devam edelim. Bagajı açar mısınız peki?
Kumandadan açayım.
Aracın özelliğiyle burada bir de şov yapıyor kendisi. Gördüğünüz gibi tam bir aile bagajı. Bunun haricinde aracın şu gördüğünüz bagaj havuzu dedikleri kısım. Yedek lastiği var şu an. Onun harici şu etrafta arkadan bir darbe aldığında buralarda yamulmalar, bük- bükülmeler meydana gelebiliyor. Evet, aracımızın dışarıdan bir de lastiklerinin diş derinliğine bakabiliriz. Yani sonuçta bu da sıfır lastik almaya kalksanız modeline göre de tabii ki değişebilir ama yaklaşık bin liradan en, en düşük bin liraya bile zor bulursunuz. bin liradan başlar iki bin, üç bin liraya kadar daha da geniş lastikler de çıkabilir. Bu da ayrı bir maliyet. Buna da dikkat etmek lazım.
Direksiyona kendiniz oturun. Çünkü siz alacaksınız aracı yani. Direksiyona, vitesine falan iyice bir göz atın yani. Araç sahibinden de bunları rica edin. Araç sahibi de zaten öyle yok olmaz falan demez. Gördüğünüz gibi ben Kartaş'a izin verdim.
Evet.
Kartaş şu an koltukta.
Satıcı olarak, alıcı olarak yerimi aldım burada. Hemen aracın içine geldiğimizde şöyle dikkat etmemiz gereken şeyler. Mesela bu araç şu an kaç bindeydi? Alacağımız araç şu an yetmiş üç bin kilometrede. Peki bu bulunduğu direksiyon yetmiş üç bin kilometreye ait bir direksiyona benziyor mu? Buna dikkat etmek lazım. Yıpranmaları ne durumda? Bazı modellerde kronik olarak çabuk yıpranma olabilir. Onu da göze, göze almak lazım. Ona göre değerlendirmek lazım.
Direksiyona baktıktan sonra aynı zamanda şu vites topuzun kısmına bakabiliriz. Onun haricinde yine şu gördüğünüz gibi şu koltuklarda bulunan yıpranma. Çok kullanıldığında şu biniş kısmında bine bine artık bir yıpranma olabiliyor. Buna da dikkat edelim.
Araçta e, sigara yanığı, başka bir yanıklar var mı diye, bir koltuklarda delinme falan var mı diye de bir bakın yani.
Evet, tavanına bakabilirsiniz. Herhangi bir sigara içe içe artık bir leke, pislik bir şey oluşmuş mu, buna da dikkat edelim.
Tavanına falan bakın.
Araçta dört cam otomatik ama bu dört camı da çalışıyor mu? Hemen bunlara bir iki dakika içerisinde hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Ee, onun haricinde bulunan yine sinyalleri olsun, farları olsun, silgeçleri olsun. Bunları deneyerek bir bakmak lazım. Radyosu olsun, kliması olsun. Klima soğutuyor mu, soğutmuyor mu? Klima burada biraz daha önemli. Klima gazdan dolayı da e, çalışmıyor olabilir. Ya da motorunda da bir sıkıntı olabilir, kompresöründe falan. Bunlara bakarak ona göre bir fiyat açısından bir pazarlık yapmamız gerekiyor. Evet, alıcı olarak aracın muayene tarihini bilmekte fayda var. Hemen araç sahibine soralım. Aracın muayenesi ne zaman?
iki bin yirmi birin beşinci ayında.
iki bin yirmi bir beşinci ay, yaklaşık bir yıl kadar var. Güzel bir tarih. Ee, daha yakın bir tarihte şöyle hemen iki hafta, üç hafta, bir ay sonra muayenesi gelmiş olabilirdi.
Şüphe uyandırır o zaman.
Şüphe uyandırır. Evet, yani ne çıkacağı belli olmaz. Sonuçta muayeneden tek tek geçerse üç yüz elli lira gibi bir masrafla hani muayeneden geçirebilirsiniz ama oldu da muayeneden kaldı. Herhangi bir eksiği çıktı, bir şey oldu. Bu kusurlarında ayrı bir maliyeti olacaktır. Bunu da göze almak lazım. Evet Selim'cim, bu araba alınır mı alınmaz mı? Sen ne düşünüyorsun? Alalım mı sence?
Kardeşim bir sür bakalım da bir gidenine bakalım yani arabanın motoruna falan.
Evet, doğru diyorsun. Hemen bir motor yürüyenine bakmak için satıcıyla birlikte bir test sürüşüne çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar motorun yürüyenine bakarken frenlerine bir bakın. Radyo kapalı olsun. Motorun sesini dinleyin yani. Bir tıkırtı var mı motorda, herhangi bir sıkıntı falan var mı gibisinden motorun sesini dinleyin.
Evet.
Frenlerine bakın, gazına biraz bakın, yüklenin, turlayın yani. Araç hakkında araştırmalarınızı yapın. Sahibin yanına öyle gidin yani. Sahibin yanında aracı alırken böyle bir bilmemezlik durumuna düşmeyin. Daha iyi olabilir sizin için. Pazarlık açısından da daha iyi olabilir. Aracın yürüyenine bakıyoruz.
Evet, aracın motoruna yürüyenine şöyle döndük, dolaştık, güzelce bir baktık. Kasislerden gelen sesler, çukurlara girdim, ettim, baktım. Araçla ilgili gözlemlerimi oluşturdum kendim. Daha sonra ne yapıyoruz? Eksper'e doğru yolumuzu alıyoruz. Eksper'de de detaylı motoruna, kaportasına detaylı bir şekilde bakıldıktan sonra pazarlıkta da zaten anlaştıysanız sizin için hiçbir sorun kalmadı. Artık araç sahibisiniz. Hemen doğru notere gidiyorsunuz.
Evet, şimdi bir de sahibinden ilan bulduğunuzda kaporacılar var, böyle dolandırmaya niyetli olanlar. Bunlara para kaptırmamak lazım. Öyle her önünüze gelen ilanı ucuz diye, güzel hemen alayım diye kapora yollamayın. Paranız boşa gidebilir.
Çok ucuz araba alınmaz arkadaşlar. Çok ucuz araba alınmaz. Mesela bu arabanın değeri seksen beş doksan bin lira. Bu arabaya ben elli beş falan yazsam yani bir şüphe uyandırırım yani millette.
Evet, yani adam, çoğu kişi düşünür bunda ne vardı, bu niye böyle yazıyor. Bu da olabilir ama gerçekten ihtiyacı olan bir de verebilir. Kaporacılar nasıl yapıyor? Hemen başka bir ilanın fotoğrafını buluyor ya da sokaktan çekiyor herhangi bir ilanı. Bunu ilana koyuyor. Arabayı fiyatını da piyasasından ucuz yazıyor. Hemen insanlar arıyor. İyi güzel araba. Tabii bunlar bir de ilanı böyle mesai saatlerinden sonra genelde yayına sokarlar ki hemen notere gidip işlem yapılmasın. Sizden akşam için yarına alacağım dediğinizde bir kapora isteyecektir. Bu kaporayı yolladıktan sonra adama ulaşmanız pek mümkün olmayacaktır. Hemen üstüne soğuk su içebilirsiniz. Yani.
Esnafa gelmez falan diyorlar, anlarlar falan diye, değil mi? Ben de az çok.
Evet, bazı bazı ucuz ilanlar düşüyor böyle. Bakıyorsun adam esnafa gelmez, oyu olmaz, buyu olmaz. Yani esnaf gelmez, esnaf işten anlıyor. Esnaf araca baktığında zaten az çok yakaladığında esnafla sonra papaz olmamak için ne yapıyor? Esnafa gelmez diyor, geçiyor. Bu tarz ilanlar da olabilir ya da adam galerici düşmandır. Bu tarz böyle kin besleyenler de var tabii ki galericilere. Bunlar şöyle böyle insanlar falan filan, araba alınmaz diyenler var. Herkesin kendi kararı. Evet, aracın kilometre bilgisini de sorgulamak lazım tabii ki. Kilometre bilgisinde ne yapıyoruz? H G S, e, P T T sitesi üzerinden hemen kilometre sorgulama diye yazdığınızda zaten çıkacaktır. Bu şekilde, e, hizmet bedeli altı lira olması lazım. altı liraya kilometre bilgisi sorgulayabilirsiniz. Bu, burada ne yer alıyor? Aracın son işte üç dört muayenedir girdiği kilometre bilgileri, kaç binde girmiş falan filan, hangi tarihlerde girmiş. Bunlara ulaşıyorsunuz bu şekilde. Aracı kendiniz sorguladınız. Bunun yanında ne yapabilirsiniz? Aracın, e, servis bakımlı ise eğer ya da servise bir işlem için girdiyse, e, aracın kilometre bilgisi serviste yer alacaktır. Servise arayarak, e, ya, e, ya da servise giderek araç hakkında, kilometresi hakkında bilgilere ulaşabilirsiniz. Bunu da belirtiyoruz. Samet'in modu düştü, oruç başına vurdu.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biraz sıkılmış olabilirsiniz ama kusura bakmayın artık.
Evet. İkinci el araç alım sürecinde yaşanan sıkıntılar, yapılması gerekenlerle ilgili falan biraz bahsettik size. Bunlar hakkında bilgi vermeye çalıştık. Kendinize iyi bakın.
Bay bay Ingo arkadaşlar.